Senden önce ben böyle evlilik tarzı şeyler hiç düşünmüyordum. Artık korkmuyorum. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Melike benim kızımdı biliyorum. Onu benden aldınız, Reyhan'a verdiniz.
Hülya, Reyhan'ın hiçbir şeyden haberi yok. Ben yaptım.
Hani sen Melike bir test yaptırmış, onun peşindeydin ya.
DNA testiymiş.
Melike evlatlıkmış.
Sen bunu anneme mi söyledin Murat?
Ne olacak abla?
Melike'min kalbini taşımaya başladığı andan itibaren koşulsuz seviyorum ben onu.
Melike'yi sen doğurmadın. Senin kucağına benim kızımı verdiler.
Nerede o Metin? Ne yaptın ona Metin? Ne yaptın?
Özür dilerim. Ben her şeyi seni sevdiğim için yaptım.
Aslı ikizinin kalbini taşıyor ve bunu bilmesi lazım artık. Ayrıca bu işe karışan herkes cezasını çekecek.
Hemşire, o hemşire.
Lütfen sağlığına dikkat et. Kalbine iyi bak. Melike de böyle olmasını isterdi. Onun ne olduğunu araştırmanı değil.
Çarpıntı final bölümüyle Pazar Star'da.